Love you, I love you in every universe. You'll always be the first. I love you, you're my only one.
Evet, başlıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Aa, Winterloo. Bir dakika, benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Ne geldi? Bakın şimdi. Babamın telefonunu alın siz ikiniz. Sonra ben tuvaletin kapısını kilitleyeceğim. Abim çıkamasın. Telefondan annemin kanalına gireceğiz. Topluluk açacağız. Ondan sonra işte böyle tör tör şeyler yazacağız. Sonra annemin kanalı. Annemin kanalı ne yapayım kanalına başka? Topluluk açıyoruz. Ay, aklıma bir şey geldi. Ama onu yaparsam kötü oluyor. Ne yapacağız ki? Bakın şimdi daha güzel buldum, daha güzel buldum. Annemizin kanalına topluluk atacağız. Ve şey diyeceğiz. Bu kanal artık bizim. Annemin kanalı. Ya mantıklı. Ay, çok iyi düşündün. Çocuklar, ben pek emin değilim. Yani böyle bir şey yapmasak mı? Ay kardeşim, ne mıcmış çıktın ya. Ha, tamam. Neyse alayım, gelin. Ay çok güzel. Hadi hızlı hızlı. Tamam kardeşim. Ay ay. Evet, hadi bakalım. Max, sen mi alıyorsun ben mi alayım? Sen al sen. Oy. Çocuklar, biraz yerinizde duyar mısınız? Oh. Yok. Ay, ilaç kutusu ne? What? Evet, aldık. Gelin. Evet kardeşim. Evet, şimdi fotoğrafımızı çekiyorum. Bekleyin. Ayşen. Evet, çekiyoruz. Çektik. Evet, son topu içiyorum. Ne yazacaksın? Biz Max Winterloo. Bu kadar artık bizim. Ne yazacağız başka? Bilmiyorum. Ha, buldum. Unicorn artık kanalda yok. Gönder. Ay, gönderdim. Ay, ay çok güzel. Ama durun, daha bitmedi. Uy. Ne bitmedi? Bir dakika, bir şey sipariş ediyorum şu an. Ne sipariş ediyorsun? 146 adet. Oha, kuşayız yapma. Tamam, çekil bakayım ortaya ortaya. Tamam, o zaman 21 adet söyleyeyim. Tamam, olur, güzel, severiz.
Ay canım. Canım bu yiyeyim seni ben. Evet kaç tane şimdi? Hala söyledim. 21. 21. 21 lira yaparsak indirim olurmuş. 21 söyledim. Aferin. Evet geliyor mu? Vay, Express aldım ama bilmiyorum. Geliyor herhalde biraz. Biraz. Aa! Biz çok kötü bir şey unuttuk. Ne unuttuk? Lynx'in kapısını kilitlemedik. Ha, gerçekten bunu yaptığına inanamıyorum Max ya. Aferin sana, git kilitle. Tamam ya. Bunlar da ne kadar mızmıkçı çıktı arkadaş. Evet geldik. Özür dilerim Lynx. <laughs> Ne diyor bu ya? Neyse. Tık tık tık. O ne be? Winter mı? Winter sen misin? Anne baba. Bebeğe dönmüş. Bebe. Ya. Kapıyı. Yardım edin. Oy oy. Ay. <laughs> Max, o çığlıklar Lynx'ten mi çıktı? <laughs> Evet, kendim yaptım. Of, ne de kaldı bu Express ya, ben dondurma istiyorum. Ben de. Ay çocuklar abartmayın, geliyor ya, bakayım bir. Tamam, iki sokak ötemizde geliyor şimdi. Kapat telefonu. Ay çok güzel. Üf, hadi bekliyoruz. Kapı kaldı. Kapıyı. Ay ne oluyor be? Yes, kapı çaldı. <laughs> Mutlu son. Çok. Merhaba. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Evet, bizim o. Evet. Çocuklar tutun şunları. Oo, dondurma. Merhaba ya, merhaba. Biz o dondurmayı alalım. Görüşürüz. Neyse. Evet, dondurmalar geldi. Tam 21 tane mi var? Şunu çıkartamıyorum içinden. Ne biçim koymuşlar. Ali. Ay çok iyi. Yiyeyim gelin ya. Oh. Ayağım şunların güzelliğine bakar mısınız? Bırakma şunları.
Yo yo yo. Şunlara bak be, 1000 tane var gibi. Ben hepsinden yemek istiyorum şu an. Ben 2 tane yedim. Oh, ben bir tane yedim. 3 oluyor arkadaşlar. Oy, tadı çok güzel. Hoş. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ay pil bitti. Ay kardeşim. 11, 12, 13, 13, ay sizler. 14. Ay tane koyacağız. 15. Güzel bir ürün daha açıyoruz. Kardeşim. Evet. 15, 16, 17. Ay, ben çok yedim. <laughs> İşte benim kadar delilik olamaz. Ben bir tane daha yerim. 19. 20. 20 mi? Birimiz bir tane fazla yedi, saymadı gıcık yaş. Ay boş verin ya, ben yemişim de saymadım ben. Hadi hadi artık bu ne, saklayın. Kaç lira tuttu ayıptır sorması Max'cim bunlar? Evet, onu sormadık. Sizce? Bilmiyorum. Canım benim, hepsi çok ünlü markaların olduğu için bunların hepsi toplam 218 lira tuttu. Oh. Aman bize ne ya, bizim paramız çıkmadı. Evet. Of, şunları da açalım bir yere ya. Öf, karşı şurada. Neyse şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum, toplulattık, her şeyi yaptık. Annemler de gelir birazdan zaten. Ama hiç çaklamayalım ha. Doğru, bu telefonu da ararım. Evet, açtım. <laughs> Ya inanamıyorum. Adam yoktu ortada. Anlatabiliyor muyum? Marco, diyor musun? He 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 he. Ah, merhaba çocuklar. Ya adam yoktu ortada. Yoktu ve... Çocuklar bunlar ne? Ha, o yay. Unicorn teyze biz gideyim artık. Zaten bizle ilgili bir duyum yok. O yüzden görüşmek üzere. Evet. Zaten Liyeon ablamız da gelmişti. Hadi çocuklar siz gidin. Kıyamet kopacak zaten. Kardeşim gel gidelim. Ya ne? Neye gidiyor? Ne? Oh. Sen dur bakalım. Sen dur, hesap vereceksin sen.
Heh, iyi yırttık ha. Evet evet. Güzel yırttık. Ya binelim şunlaydı ya. Hala ayaklarım ağrıdı. Aa bak abimiz de geliyor. Evet. Abi ya geldin mi? Evet çocuklar, evet siz gördünüz mü benim geldiğimi? Evet abi evet gördük gördük. Hadi gidelim.